Pazartesi günleri yayınladığımız bir soru bir çözüm serimizin beşinci videosuna başlıyoruz. Soruyu okuyalım arkadaşlar. Demirden yapılmış bir tank içerisinde yirmi beş santigrat derecede yüz otuz altı atmosfer basınç yapan helyum gazı vardır. Bu tank en fazla dört yüz seksen atmosfer basınca dayanabilmektedir. Demirin erime noktası bin beş yüz otuz beş santigrat derecedir. Bu tankın bulunduğu binada bir yangın çıktığını varsayalım. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin olması beklenir? Tankın demiri erimeden önce tank patlar. Tank demiri önce erir, tank patlamaz. Tank patlar mı patlamaz mı arkadaşlar? Sorumuz bu. Tank hangi durumda patlar arkadaşlar? Bunun yorumuna bakmaya çalışalım. Bir kere biz şunlar, sorudan şunları biliyoruz. Demirden yapılmış bir tank dediğine göre hacim sabittir. Sıcaklıkta yirmi beş santigrat derecede yüz otuz altı atmosfer basınç yapıyormuş. Demirin erime noktası da bin beş yüz otuz beş santigrat derece. Sıcaklığa bağlı basıncın arttığını da biliyoruz. Yani sıcaklıkla basıncın doğru orantılı olduğunu da biliyoruz. Buna göre arkadaşlar bin beş yüz otuz beş santigrat derece sıcaklığa gelindiğinde, yani demirin erime noktasına gelindiğinde basınç eğer ki dört yüz seksen atmosferden az ise metal erir, patlama gerçekleşmez. Ancak e, basınç dört yüz seksen atmosferden fazlaysa o zaman tank patlar. Biz başlangıçtaki ve demirin erime noktasındaki sıcaklıklara bakalım arkadaşlar. Bunları tabi Kelvin cinsine çevirelim. yirmi beş santigrat derece olduğuna göre iki yüz yetmiş ile toplasak iki yüz doksan sekiz Kelvin. Demirin erime noktasındaki sıcaklık ise bin sekiz yüz sekiz Kelvin. Burada arkadaşlar iki yüz doksan sekiz Kelvin'den bin sekiz yüz sekiz Kelvin'e geçerken sıcaklık acaba kaç kat artıyor? Buna bakalım. İkinci durumdaki sıcaklığı birinci durumdaki ilk duruma göre oranlasak, yani bin sekiz yüz sekizi iki yüz doksan sekize bölmüş olsak, sıcaklık oranını yapmış olsak altı virgül bir, yani sıcaklık altı virgül bir kat artıyormuş. Bu ne demek arkadaşlar? Sıcaklığın altı virgül bir kat artması ne demek? Basıncı ne kadar artırır bu? Buna bakalım. Biz arkadaşlar basınçla sıcaklığın doğru orantılı olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz. Basınçla sıcaklık doğru orantılıysa sıcaklık altı virgül bir kat artıyorsa eğer ki basınç da altı virgül bir kat artacaktır. Peki basıncın altı virgül bir kat artmasına tank dayanır mı?
Başlangıçtaki basıncımız ne kadardı arkadaşlar? yüz otuz altı atmosfer ise basınç altı virgül bir kat artarsa neticede sekiz yüz atmosfer basınç olacaktır. Tankın dayanabileceği basınç ne kadardı? dört yüz atmosferdi. Buna göre arkadaşlar demirin erime noktasındaki tankın basıncını sekiz yüz atmosfer olarak bulduğumuza göre tank da dört yüz seksen atmosfer basınca dayanabildiğine göre tank erimeden önce patlar. Demek ki arkadaşlar sorumuzun cevabı tank erimeden önce patlar birmiş. Başka bir videoda görüşmek üzere. En güzel günler sizlerin olsun. Başarı dileklerimle hoşça kalın arkadaşlar.